Satış rekorları kırdığımız Türkan takımımız 58 bedene kadar stoklarda. Hemen ürünümün detaylarına geçmek istiyorum. 1. sınıf ithal aerobin kumaştan üretilmiştir. Tunik ön boyumuz 115 santim, arka boyumuz 120 santimdir. Pantolonumuzun beli lastikli ve 100 santimdir. Üzerimde görmüş olduğunuz renk saks mavisi, zümrüt yeşili, lacivert, kırmızı, siyah, kahve ve gri olmak üzere tam 7 renk seçeneği bulunmaktadır. Sipariş ve bilgi için DM veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.